Hayatlar vardır ki inşa eder yepyeni hayatları. Başkası için çarpan kalbin hikayesidir o. Adanan bir ömür vardır. İnanca, davaya, Allah'a.
İttihat şairi ne güzel mana. Her dem ittihadın hizmetçisiyim. Şairlik, yazarlık atın bir yana, Resul-i Ekrem'in dilencisiyim. Bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Biz serveri kainatın eriyiz. Cihan çocuğunun ergin piriyiz. Bin kez öldüreler yine diriyiz. Bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Dünya dostlarını yiyecek bir gün, yeter oyalandın diyecek bir gün. Şehit al gömleğin giyecek bir gün. Bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Mansur gibi veremezsem başımı, haram olsun tüketirsem aşımı, böylece kazsınlar mezar taşımı. Bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Şehitlik şerbeti verildi bana, manen içmekteyim hem kana kana. Ne mutludur Allah için kurbana, bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Nice velilerin himmetini aldık, asr-ı saadetin feyzine daldık, arındık topraktan nurlara bandık. Bugünüm, sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için.
Allah için ağlamamız, gülmemiz, Kur'anidir bilmememiz, bilmemiz. Sahibi zamana tabi cümlemiz, bugünüm sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için. Dualar okunur, çenkler vurulur, Asakiri Muhammed'i kurulur, belki de ilk şehit Mansur vurulur. Bugünüm sabahım ittihad için, dualar okunur bu cihad için.
Siz ona gidersiniz, gelirsiniz, hatır sayarsınız. Ama dara düştüğünüz, gitmediğiniz, gelmediğiniz zamanlarda da aynı vefayı kendisi gösterir. Öyle bir mütevazilik var.
Tanıdıktan sonra her şeyin ehemmiyetini daha iyi anladım. Yaşamayı da kavradım. Ne için yaşayacağımı anladım.
Ne oturacak yer var. Surlar böyle göletlenmiş yer yer, ondan sonra soğuk buz gibi kış, ondan sonra oturacak sabahladık, öldürmeyen Allah öldürmedi işte. O ölüme terk ediyorlar adeta.
Yazarlar ancak kitapları araştırıp da yazı yazar. Fakat şiir kesinlikle ilhamla olur. Onun için şiir böyle şey oturduğun herkes oturup da şiir yazamaz. İlham gelmeden mümkün değil.
İslam davası uğruna abisiyle birlikte hapis yatmış, idamla yargılanmış, abisi hapishanede şehit olmuş, kendisi hapishaneden çıkmış ve buna rağmen, bütün bu olaylara rağmen yaşadığı hayatı Medrese-i Yusufi olarak görmüş bir kişi.
Bulunur mu? Allahu demeye geldim, o demeye geldim. Allahu demeye geldim, o demeye geldim. O demede meramım var, Resulü görmeye geldim, Cemal'i görmeye geldim. O demeye meramım var, Resulü görmeye geldim, Cemal'i görmeye geldim. Sular Allah diye akar, mümin olan ona bakar. Sular Allah diye akar, mümin olan ona bakar. Melekler hep yapar yıkar, sabahın seher vaktinde, sabahın seher vaktinde. Melekler hep yapar yıkar, sabahın seher vaktinde, sabahın seher vaktinde.
Çün sana gönlüm müptela düştü, çün sana gönlüm müptela düştü. Derdi gam bana aşina düştü. Derdi gam bana aşina düştü. Zühdü takvaya yar idim evvel, zühdü takvaya yar idim evvel. Aşkına benden hep cüda düştü. Aşkına benden hep cüda düştü.
Derdinle gönül başladı zare. Açıldı dilde nice bin yare. Yüz tutup geldi sen kamkâre. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Vaslın umarken düştü hicrane. Geldik kapına biz yane yane. Tesiri firkat işledi cane. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Ey dost, bu ilden gel hicret etme. Üftadelerin terk edip gitme. Dertli ihvanı bunda unutma. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Geldi mektubun bunda okunur. Dertli sineye hançer sokulur. Bu hasret odu cana dokunur. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. İşimiz cümle cürmü hatadır. Senden isteğim affü atadır. İsmi şerifin hakkı babadır. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Bunda ihvanın kimsesiz kaldı. Derdi firakın hicrane saldı. Şadan dilleri hep elem aldı. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada.
Cümle ihvana veda mı ettin? Vaslı likaından cüda mı ettin? Derdimizi bir deva mı ettin? Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Gönül bağını viran eyleme. Canu dilimi bir yan eyleme. Dertli ihvanı geriyan eyleme. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Mazlum ihvanın garip mi oldu? Derdi hicran ile yüzleri soldu. Mecnun'a Leyla kokusu geldi. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada. Düştü firaka Hulusi ağlar. Bu hasret odu ciğerin dağlar. Bütün ihvanın hep kara bağlar. Gel efendim, gel kalma orada. Üftadelerin ağlar burada.